Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Yeni hesap bu bölümde de maxlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 11 yapacağımız karakteri ise sürpriz olsun, video içerisinde göstereyim ama videoda geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız efendim diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ve bugün 11 yapacağımız karakter, şöyle oyunun sesini de açayım arkadaşlar, Shelly. Bence bu map'e de güzel de gidiyor arkadaşlar. 2800 altın karşılığında Shelly'yi 11 level yapacağım. Sağlığına 190 ekliyor. Hasarına da 5x15 şeklinde arkadaşlar. Ultisine de 9x16 şeklinde düşünebilirsiniz. 11. level Shelly'yi yapmış bulunuyoruz. Şimdi ikinci aksesuar olarak Shelly'ye ne vereceğim diye bakıyorum. 5700 sağlığı var. İkinci eşya olarak da arkadaşlar Shelly'ye hasar vereyim ya. Hasar mantıklı gibi arkadaşlar. Yani hasar bence daha mantıklı. O yüzden Shelly'ye bir de hasar eşyası vereceğim arkadaşlar. Bir levelde kalsın hasar eşyası. Can azaldıkça daha çok vurur. Hasar eşyası bence daha mantıklı gibi geliyor bana şu anlık. Hasarla hızı var arkadaşlar. Şöyle de bir karaktercik oldu kendileri. Umarım güzel olmuştur diyelim. Hemen ilk hazırı verelim bakalım arkadaşlar. İlk hazırla beraber yola devam edelim. Hızlı go. Abi videoya geçeceğim ama sizlere çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Artık ben de Game TV üzerinde arkadaşlar turnuvalar yapacağım. Hem de 50 lira kod ödüllü, 100 lira kod ödüllü turnuvalar olacak. Hatta Ocak 1'de arkadaşlar başlıyorum ve her gün yapacağım ödüllü turnuvaları. Bu şekilde Game TV eğer hala indirmediyseniz hem Android'de hem de iOS'tan Game TV yazarak arkadaşlar indirebilirsiniz. İndirdiğinizde de oyunların ustası diye beni arataraktan arkadaşlar bulabilirsiniz. Mavi tikli zaten orada. Bulamayanlar için de videonun hem açıklama kısmına hem de yorumlar kısmına Game TV Loncam'ın linkini bırakacağım arkadaşlar. Tıklayıp gelebilirsiniz. Diyeyim hemen videoyu devam edelim. Evet, ilk maçı buldu arkadaşlar bu arada 11 level Shelly. Evet, her videoda 11 level bir karakter deniyoruz. Bugün de 11 level Shelly'yi deneyeceğiz bakalım bu hesap maxlama bölümünde. Yani şimdi çalının içinde arkadaşlar bayağı hızlı. Güzel. Hatta ben ne yapabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Ama beni öldürdüler ya. Ama bir canım kaldı lan, oha. Bir can challenge hadi. Hadi bir can dostum. Hayır hayır hayır, ben öldüm. Gol, tamam güzel. Lan bir can challenge yapacaktım. Hasar hızı aynen güzel ya, hasar hızı bence. Şöyle bir tane vurayım artık hocam. Gel böyle. Ben buna şey de verebilirim arkadaşlar bu arada ya. Oo, bize gerek kalmadı gibi bir şey. Hocam top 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 top. Oo, atmadı. Ama gol geliyor mu? Gol geldi arkadaşlar. Hızlı bir maç oldu diyebilirim. Denemeye devam edelim. Çok hızlı bir maç sürdü çünkü. Yani 5 saniyede falan bitti maç. Devam edelim hızlı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Karşıda Frank, Mortis ve Max var. Şu sağ tarafı bana salın kanka. Gerisi sizde. Mortis'le Frank. Gelin bakalım. Şu oto vursam bile arkadaşlar bence iş yapar ya diye düşünmekteyim. Şöyle bir içlerine girebilir miyiz? Hayır, hayır ya. Hayır ya. Nereden kaçtın lan sen? Lan nasıl kaçtı bu? İnanmıyorum ya. Ulan be. Neyse arkadaşlar tamam, sıkıntı yok. Gelsinler. Gel canım gel. Gel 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 gel. Yine kaçacak bak bak. Boom. Şu Frank'e gününü göstereceğiz arkadaşlar bu arada.
Bom. Aa, nereye gitti lan top? Önümdeki duvarlar, arkamdaki duvarlar ve gol de geldi arkadaşlar. Güzel. Güzel. Bir tane daha aksesuarım var. Bu arada her videoda olduğu gibi, her 11 level videosunda olduğu gibi arkadaşlar, bu karakterin 11 leveli sizce nasıl, güçlü mü değil mi, bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu gitti. Gol mü yedik? Gol yemeyelim. Gol yemeyiz. Yemeyiz biz gol. Adamsın Karma, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Atarsan gol. Aga be. Daha iyi bir pas lazımdı hocam. Hocam şöyle bir tane daha vuralım. Hocam bir ulti kasabilir miyim? 11 level Shelly ayağınıza geldi. Halı kilim yolluk kenarına. Paspas kenarına. Ay beni nereden gördün manyak? Hayır. Beni niye vurdun lan? Ayıp oğlum bu arada ya. Oradan bir gol çıkar mı diye baktım. İki tarafından hem Drax'in hem de Karma'nın canı az ama orada Karma bir ulti bir de gol geldi arkadaşlar. Yine kolay biten bir maç. Hızlı bir şekilde devam edelim. Tam kavrayamıyorum ya. Bak çıldıracağım. 3. seviye hızı var şimdi. 2 seviye hasar yapacağım ya. Tam kavrayamıyorum çünkü. Neden öyle? Tamam güzel. Bu arada arkadaşlar herkes Mortis alıyor. Herkes tank alıyor artık savaş topunda. O yüzden bence Shelly'ye 1250'ye kadar yolu var ya. Şöyle bir pinini de atalım. Harbiden ama herkes Mortis. Bak bunlar karşı taraf istisna şu an ama harbiden bak herkes ya Mortis alıyor ya da tank alıyor. Bunlar istisna bu karşı taraf. Yani bitti bak. Oğlum maç çok çabuk bitiyor maçlar. Hiçbir şey deneyemiyorum arkadaşlar Shelly ile alakalı. Neden böyle oluyor bilmiyorum. O zaman ben de açayım rastgele vurayım abi millete, ne yapayım baksana bunu da yapamıyorsun. Ya bir salsanıza birader. Aga be. Aga be attım onu. Atabilir, atabilir, atabilir. At lan hadi. Aga be yapma be. Dynamike üzdü. Dynamike Reis üzdü ya bu arada. <laughs> Aga be Dynamike Reis üzdü, o zaman ona bir pin. Heh, bana böyle gel Brock gel. Brock gel Brock, Brock gel. Oo, ben niye hızlandım lan az önce? Allah Allah ilginç, ben neden hızlandım da bilmiyorum. Çalının içindeydim o yüzden mi?
Bilmiyorum.
Çalının içinde de değildim ya ben.
Sen Max'in ya.
Ya ayıp be birader ya. Bir salmadınız be. Tamam arkadaşlar bir maç daha deneyeceğim. Çok hızlı bitiyor maçlar. Böyle ucu ucuna biten maç lazım bana hocam. Orada asıl 11. levelin gücünü göreceğiz. Devam. Tamam devam edelim. Yine karşıda iki tane tank var arkadaşlar. Yine bunlara kabusu olabilirim. Böyle pinimizi atalım. Bende bir sürü pin var aslında ama neden bir tane atıyorum onu bilmiyorum ya. Boş. Bir tane atmak. Aha. Over. Şimdi hocam burada geliyor geldi. Hop buradasın. Hop buradasın. Dur bir dakika. Şöyle. Oy. Bum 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 bum. Hayır hayır dur dur dur. Kral dur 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 dur. Ay öldü mü? Yok. Güzel tamam. Yani gol mü geliyor oradan? Hayır orada Frank manyak çekti bu arada. Frank güzel oynadı. İki tane tank var ya karşıda. Bence alırız gibi geliyor.
Search Kral. Boom! O da düştü. Oradan karma gelir mi? Bu geldi oradan. Tamam ben doğuyorum. Doğuyorum. Ölmeyelim. Ölmeyelim doğuyorum. Oo çok iyi. Karma alayına atar gider yaptı. Oradan ulti atacak. Benim aksesuar açmam lazım. Hadi hayırlısı. Ya abi beni nasıl dondurdun lan bu? Oha. Beni nasıl dondurabildi ya? Ay çok sıkıntı. Bu Allah'tan uçtu gitti abi. Çok güzel, çok güzel. Tamam ucu ucuna maç lazım dedik arkadaşlar. Ucu ucuna maçı bulduk. 1 dakika 17 saniye var maçın bitimine. Güzel bir maç. 11 level ama yani şeyler kalmadı ya. Çalılar da kalmadı arkadaşlar. Bayağı sıkıntı bir maç ama onu da gerçek yani. Gel bakayım böyle, gel gel. Şöyle bir kıralım hocam. Kırmaya oynayacağım. Aa, bunların her yeri kırıldı bu adamların şu an. Zor yani bu işi. Hop oradan bir çalı işte arkadaşlar. İşte çalının 3 seviye olmasının gücü. Orada çalı olmasaydı muhtemelen beni Frank yakalayacaktı ama arkadaşlar çalı olduğu için Frank'e de yakalanmadık hocam. Ya işte o arkadaşlar her şey bir şey ifade ediyor yani anlayacağınız. Gel kanka. Oo. Tamam buna da böyle bir ulti. Tamam. Tamam okey. Ultim var. Gel lan hadi. Şşt, durun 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 birader durun ya. Neymiş arkadaşlar bu ya? Sakin olun. Al canım. Gol mü? Golaza. İşte beklenilen maçlardan biriydi. Orada güzel bir pas alışverişi ve 11 level. 11 level Shelly. 11 level Shelly. Dur bir dakika hızımı alamamıştım. Böyle tam en güzel noktasındaydı ama maç bitti arkadaşlar. Tamam neyse burada videoyu noktalandıracağım. 918'e kadar da çıktık. Sizce 11. level Shelly nasıl, güçlü mü arkadaşlar? Bunu yorumlara kesinlikle yazmanızı istiyorum. Videoda bu şekildeydi. Hatta bir maç daha yapalım ya. Dur bir maç daha gel ya. Gel kral be, gel be. <laughs> Tamam arkadaşlar bu da son maç olsun. Bir kere daha girmek istedim açıkçası. Çünkü maçlar çok kısa ve güzel geçiyor. Şöyle 1 2. Aa dur be. Dur be. Dur be. Dur be. Dur be. Dur be dostum. İşte geldik dostum. Geliyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar Shelly'yi nasıl buldunuz bunu yorumlara yazın da. Abicim ya. Ya top niye benim ayağıma geldi ya? Hani iyi oynayamadık orada. Ama orada Karma harbiden 10 numara bir oyun çıkarttı. Muhtemelen onu ikisini de aldı. Şöyle diğer pinlerimizden kullanalım efendim. Bu da dediğim gibi arkadaşlar son maç olacak da. GG. Evet gol geldi.
Boom. Boom boom boom. Evet güzel. Boom. Boom. O da düştü. Herkes düştü. Boş kaleye geliyoruz ve Lax'ın atamadı ama karma tamamladı. Tamam arkadaşlar, burada bitireceğim videoyu. Valla maçlar çok hızlı seri geçiyor ama yapacak da bir şey yok. Shelly'yi nasıl buldunuz dediğim gibi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Benden bugünlük hesap max'tan bölümüm daha bu kadardı. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.